Beykoz Kundura'da gerçekleşen World Dünya Kadar Atölye'de Açelya Adalı ve Sevgi Kaş'tan Çocuklar için Sinema Atölyesi.
Merhabalar, ben Açelya.
Merhaba, ben Sevgi. Bugün Kundura Sinema'dayız.
Bugün sizlerle birlikte sinemanın ne olduğu hakkında ve tarihi hakkında bir sohbet gerçekleştireceğiz. Sonrasında ise birlikte bir film denemesi yapacağız. O zaman sinema nedir diyerek başlayalım mı Sevgi?
Olur. Sinema bir konuyu, durumu ya da bir duyguyu hareketli görüntüler aracılığıyla üretme, yaratma sanatıdır.
Ya da daha farklı bir şekilde anlatmak istersek eğer, elimizde bulunan görüntüleri ardışık bir şekilde birbirine bağlayarak yeniden canlandırma işine sinema diyebiliriz.
Sinema, senarist, yönetmen, oyuncu, görüntü öğretmeni, seslendirme yönetmeni gibi içinde birçok çalışanın bulunduğu ortak bir çalışma ürünüdür. Yani sinema bireysel bir sanatsal etkinlik değildir. Kolektif bir yaratım sürecidir.
Bu kolektif yaratım sürecinin sonucu olarak ise üretilen ürünün ismi filmdir. Film göstermeye yarayan makinelerin beyaz bir perdeye yansıtıldığı, bu perdeden izleyenlere ulaştığı salonlara ya da alanlara ise sinema denir. İlk film cihazına ne demiş olabilirler?
Ne demiş olabilirler? Böyle geniş, sihirli bir şey mi?
Evet, büyülü fener. Şimdi de biraz sinema tarihinden bahsedelim mi?
Olur. Sinema tarihi 19. yüzyılın sonlarına doğru 1895 tarihinde başlar. Fransız Louis ve Auguste kardeşler ilk kez hareketli görüntüyü elde ederek bir sinema filmi gerçekleştirirler. Bu gelişme sinemanın doğuşudur. Daha sonra Lumière kardeşler Paris'te ilk kez bir film gösterimi yaparlar. Yani Paris sinemanın doğum yeridir.
İlk sinema filmi tren istasyonları ile ilgili bir belgesel filmi. İlk gösterimi 28 Aralık 1895 yılında Garden Cafe isimli bir mekanda yapıldı. İlk filmi izleyen kişi sayısı ise tam 33 kişiydi. Aynı anda bu gösterim yapılırken 17 kısa film daha gösterildi. İzleyen kişiler Lumière kardeşlerin sihirli bir şey yaptığına ikna olmuşlardı. Efsaneye göre filmi izleyenler tren ekrana girdikten sonra çığlıklar atarak salonu terk etmeye çalışmışlar. Peki Türkiye sineması?
Türkiye sineması Cumhuriyet'ten önce başlıyor. 1914 yılında Fuat Uzkınay tarafından çekilen bir belgesel filmiyle başlar. Daha sonra ilk film, yani ilk renkli film Muhsin Ertuğrul tarafından çekilir. Bu filmin ismi de Hırçın Kız'dır. Tüm bunlara baktığımızda 19. yüzyılın sonuna doğru sinema 7. sanat dalı olarak kabul edilir.
Peki biz kendi filmimizi yapabilir miyiz Sevgi?
Bence yapabiliriz.
O zaman hadi yapalım.
Birlikte filmimizi yapmaya başlayabiliriz. Sevgi, sence evde kendimiz film yaparken hangi yöntemleri kullanabiliriz?
Örneğin telefonla video çekebiliriz. Farklı fotoğrafları yan yana getirip onları böyle hızlı bir şekilde hareketli görüntüler haline getirip bir film yapabiliriz.
Ya da bir resim yaparak bu resmi filme dönüştürebiliriz, öyle değil mi?
Evet, dönüştürebiliriz.
Peki bu filmi yapmak için hangi malzemelere ihtiyacımız var?
Öncelikle beyaz kağıt, bant, cetvel, renkli boyalar,
2 adet 30 santimden uzun tahta çubuk, yapıştırıcı, makas, kurşun kalem, renkli boyalar, mukavva, bant, 2 adet tuvalet kağıdı rulosu.
son olarak da karton kutu. Eğer evde böyle bir kutu yoksa ayakkabı kutularını kullanabilirsiniz.
Peki hikaye oluşturmak için nelere ihtiyacımız var Sevgi?
Öncelikle hikaye oluşturmak için karakter seçmek gerekir. Daha sonra zaman, mekan ve olayları belirlemek gerekir. Biz de bugün bu atölyede bir hikaye gerçekleştireceğiz. Bu hikayemizin kahramanı, karakteri ne olsun?
Ben olabilir miyim?
Tabii ki olabilirsin. O zaman şimdi bir de olayı belirlememiz gerekiyor.
Teşekkürler. Ben bisiklete binmeyi çok özledim. Bisiklete binmekle ilgili bir hikaye oluşturursak çok mutlu olurum.
Tamam, bisikletle nerelerde gezmek istersin mesela?
Ben bisikletle sahilde gezmeyi çok seviyorum. Böyle ağaçların arasında. Çok eğlenceli.
Tamam, mekanı da belirlemiş olduk. Başka ne vardı? Sıralayalım bakalım. Karakterimizi belirledik, olayı belirledik, mekanı belirledik ve sıra zamanı belirlemeye geldi. Hikayelerde zamanı belirlerken kullanabileceğiniz bir örnek paylaşmak istiyorum. Farklı zaman dilimlerini yaratmayı şöyle düşünebilirsiniz. İlk adım, örneğin bir karakter kapıya doğru yürür. Kapının koluna dokunur, kapıyı açar, içeri girer ve herkese merhaba der. Bu 5 adımı farklı görüntülerle yan yana getirerek bir film oluşturabilirsiniz.
Öncelikle kutumuza yerleştireceğimiz resim kağıdımızı kutumuza uygun bir boyuta getirmeliyiz. Burada önemli olan kutumuzun eninden iki parmak daha dar kesmeyi düşünmemiz. Ölçümüzü aldıktan sonra cetvel yardımıyla düz bir çizgi çizmeliyiz ve sonrasında da kağıdımızı kesebiliriz. Bu boyuta getirdiğimiz resim kağıdımıza artık resmimizi çizebiliriz.
Siz de bu şekilde kendinize bir alan oluşturup kendi resminizi çizebilirsiniz.
Bu aşamada ise kutumuzun içine yerleştireceğimiz mekanizmamızı hazırlayacağız.
Peki nasıl hazırlayacağız Açelya?
İlk olarak mukavvamızı alıyoruz ve rulolarımız buradalar. Rulolarımızın altını ve üstünü kapatmamız gerekiyor. Bunun için daireler çiziyoruz. 4 tane daireye ihtiyacımız var. Şimdi bu dairelerimizi kesmeliyiz. Bana yardım eder misin Sevgi?
Tabii ki.
Tam ortasından deldiğimiz dairelerimizi rulolarımıza yapıştırıyoruz. Bu şekilde kurumaları için bekleyeceğiz. Yapıştırdığımız rulo ve dairelerimizin ortasından çubuklarımızı geçireceğiz. Çubuklarımızı geçirdik. Şimdi çubuklarımızı sabitlemek için yapıştıracağız. Şimdi kutumuza çubukların geçeceği delikler açacağız. Bunun için bir cetvel ve bir kaleme ihtiyacımız var. 5 santim aralık bırakmalıyız. Hem sağdan hem de soldan. Ve tam ortaya gelecek olan dereceyi belirleyip iki delik çizeceğiz. Şimdi de bu delikleri bir makas yardımıyla deleceğiz.
Bu adımı gerçekleştirirken bir büyüğünüzden yardım alabilirsiniz.
Sıra kutumuza mekanizmalarımızı geçirmeye geldi.
Dönmek için hazırlar. Şimdi burada hikayemiz dönecek değil mi Açelya?
Evet, hazırladığımız resmimizi mekanizmamıza yerleştirebiliriz.
Şimdi de oluşturduğumuz karakteri bu çubuğa yapıştıracağız. Biraz yapışmasını bekleyelim. Şimdi karakterimizi kutuya yerleştireceğiz. Biz karakterimizi yerleştirdik. Siz de isterseniz böyle bir çubuk kullanarak ya da bantla yapıştırarak karakterinizi yerleştirebilirsiniz. Filmimiz hazır. Şimdi izleyelim.
İyi seyirler.
Oluşturduğumuz görüntülerin birbirini takip etmesiyle bir film oluşturduk.
Siz de evde deneyebilirsiniz.